Merhabalar. Bugün ayakkabıcıya giriyorduk. Girerken dedik ki Ares sen dışarıda dur dedik, hani buralarda oyna, sıkılma içeride. Ares de kapıda oyun oynuyor. İçeri girdik, çıktık. Daha sonra oradaki noter dedi ki, avukatmış da kendisi. Bakın dedi, böyle çocuğunuzu dedi dışarıda bırakmayın, başıboş bırakmayın dedi. Çünkü güvenli ülke değil burası, Kıbrıs eski Kıbrıs değil dedi. Doğru mu değil mi bilmiyorum. Çünkü ben Kıbrıs'ı güvenli ülke olarak düşünüyordum. Burada sokaklarda çocukları oynarken görünce de daha da bir güven geliyordu. Çünkü Türkiye'de çocuklarımızın başında durmamız gerekiyor. Korkuyoruz. Dışarıda çok fazla yabancı tanımadığımız insanlar var. Ya Kıbrıs'ta o şekilde olacağını düşünmemiştim. Dedim Kıbrıs öyle değil ya dedim. Kıbrıs güvenli ülke dedim. Adam da dedi ben avukatım dedi abi dedi. Sen mi bileceğim ben mi bileceğim dedi. Tabii kafamızda büyük bir şüphe uyandı. Ama tabii ucuz iş gücü alabilmek için dünyadan göç alıyoruz. Dünyada ne kadar en ucuz iş gücü varsa Türkiye'ye, Kıbrıs'a topluyoruz. Bu politikalar yani birkaç saat daha fazla adam çalıştırabilmek için ya da birkaç kuruş daha az ücrete adam çalıştırabilmek için dünyanın en ucuz iş gücünü almamız güvensiz ülkelerde endişeli yaşamamıza sebep oluyor. Sevgiler.